Merhabalar arkadaşlar, Yine Aşkım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz güzel renklerden ve güzel yazmadan çok güzel bir modelin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım inşallah. Öncelikle eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil aktif ederseniz paylaşmış olduğum bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Kanalım tamamen ücretsizdir. Emeğime destek olarak da beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeseniz çok çok sevinirim. Hemen sizlere iplerimi ve yazmamı tanıtarak başlayayım. 3 rengim var: yeşil, krem, sarı. Üçünün markaları da Altın Başak 50 numara. Yazmam Cenk desenli gördüğünüz gibi. Evet, hemen modelimizin yapım aşamalarına geçebiliriz. Evet, ben önceden bakın bu şekilde fil dişlerimi yaptım ve zürafalarımı yapmıştım. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyerek birinci zürafamıza batarak başlayalım. Fil dişlerini ara kısmını oluşturacağız. Bir tane zürafa yaptım. Zürafamın içine batıyorum. İpimi çok uzun takmışım. Hemen ayarlıyorum. Hemen birinci zürafama aşağıya iniyorum. Fil dişi yapımı gayet kolay, basit bir işlem. Tekrarlayalım. Bir zürafa yapıyorum. Şöyle zürafamın başına batıyorum. Şöyle birinci zürafama aşağıya iniyorum. Fil dişlerini bu şekilde oluşturacağız. Ben arasında 5 tane yapacağım. Model çıkardığım için sizler dilediğiniz kadar yapabilirsiniz. Şimdi modelimizin arasında şöyle 5 tane boş zürafa yapacağız. 2, 3, 4 ve 5. Şimdi bir tane boş zürafa arada bırakıyoruz. İkinci zürafama batarak burada bir yuva oluşturuyorum. Bu şekilde minik. Hemen yuvamın içine batarak başına geri dönüyorum. Şöyle en başa bu şekilde geri döndüm. Şimdi yuvamın içine şöyle 3 tane dal yapacağız. Önce bir pırpır yapacağım. Bu boyutta. Şöyle. Hemen pırpırımın başına batıyorum.
Yuvamın içine iniyorum. Dallarımızı bu şekilde oluşturacağız. 1. Şöyle tekrar yuvamın içine batıyorum. Aynı boyutta bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın başına batıyorum. Yuvamın içine iniyorum. İnerken ipimizi hafif bol bırakalım. 2. Tekrar yuvamın içine batıyorum. Bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın başına batıyorum. Yuvamın içine iniyorum. İnerken ipimizi biraz bol bırakalım. Bu şekilde 3 tane sinek kanadı dalımızı, artık ne demek istiyorsanız. Evet, böyle 3 tane sinek kanadımızı yaptık. Şimdi birinci zürafama aşağıya iniyorum. Bu şekilde. Şöyle tekrar bu tarafa da 5 tane boş zürafa bırakacağız. Bir tane iniş zürafamız. 2, 3, 4 ve 5. Bu tarafa da yine fil dişi yaparak devam edeceğiz. Ben böyle bir zürafa yaptım. Hemen zürafamın başına batıyorum. İlk anlattığımız işlemi fil dişleriyle devam ediyoruz. Birinci zürafamı batıp aşağıya iniyorum. Bu şekilde bu tarafa da birkaç tane fil dişi yapacağım ve sonrasında gülüm için ipimi takıp geleceğim. Evet, bu şekilde birkaç tane daha fil dişi yaptım. Şimdi şöyle yazmamızın alt kısmını öncelikle bu şekilde yapıp bitiriyoruz. Ben 2, 4, 5 tane fil dişi bıraktım. Sizler dilediğiniz kadar bırakabilirsiniz ara kısmında. Ben model çıkartıyorum. Hemen burada yapmış olduğumuz birinci sinek kanadımıza batarak iki düğümle burayı sabitliyorum. Ayarlıyorum. Bu şekilde buraya ipimi sabitledim. Şimdi aynı yere 4 tane pırpır yapacağız. Şu boyutta, çok büyük olmasın. 1, şöyle 2, 3 ve 4. Bu şekilde buraya 4 tane pırpır yaptım. Dilerseniz beşli de yapabilirsiniz. Daha büyük istiyorsanız tabii beşli de yapabiliriz. Neden olmasın? Şöyle biraz daha büyük olsun. Dörtlü de beşli de. Küçük istiyorsanız dörtlü, büyük istiyorsanız beşli. 5 tane yaptım. 5 tane pırpır. Birincinin başına şöyle geri dönüyorum. İyice elimle ipimi tutarak bu şekilde bakın ayarladım. Şimdi birinci pırpırıma batarak zürafa yapıyorum. Yani tek tek pırpırlarımıza batarak zürafalar yapıyoruz. İkinciye batıyorum. Üçüncü pırpırıma batıyorum. Ve dördüncü. Şöyle 5 pırpırdan 4 zürafa elde ettik. Birincinin başına geri dönüyorum. Yine tek tek zürafalarımı batarak zürafalar yapıyorum. Her defasında bir tane eksilecek. 1, 2 ve 3. Zürafa sayımız 3'e indi. Birincinin başına geri dönüyorum. Birinci zürafamı batıp zürafa yapıyorum. 1, hemen diğerine batıyorum. 2, 1, ikincinin başına geri dönüyorum. Burada bir tane zürafam kaldı. Şöyle ona da battım. Şöyle son zürafama tepeye batarak şöyle hafif sol tarafı kaydırıyorum. Tekrar son zürafaya batarak burada bir pırpır yapıyorum. Dilerseniz pırpırsız da yapabilirsiniz. Farklı bir model olur. Şöyle buraya pırpırımı yaptım. Tekrar aynı yere batıyorum. Yine burada aynı boyutta bir pırpır daha yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi burada ipimi keseceğim. İkinci gülüm için ipimi alıp geleceğim tekrar. Evet, birinci gülümüzü bu şekilde bitirdik. Şimdi ikinci gülüm için hemen ikinci dalımın iniş ipine batarak iki düğümle burayı sabitliyorum. Bu şekilde. Aynı birincide yapmış olduğumuz bademin tekrarını ikincisini buraya yapıyoruz. Şimdi buraya 5 tane pırpır yapacağım. Bu boyutta 1, 2, 3, 4, şöyle biraz sola kaydıralım, yer açalım ve 5. Tekrar birincinin başına geri dönüyorum. Dönerken elimizle ipimizi tutalım. Tek tek pırpırlarıma batarak zürafalar yapacağım. 1, 2, 3 ve 4. Sıra başına geri dönüyorum. Bu bademimi de aynı birinci bademde yapmış olduğumuz gibi ikinciyi de tamamlayıp geleceğim. Ara kısmı için geleceğim. Evet, bu şekilde ikinci gülümü de tamamladım. Şimdi ara kısmına geçelim. Fil dişimin iniş ipi vardı. Oraya batarak iki düğümle burayı sabitliyorum. Bu şekilde hemen aynı sabitlediğim yere batarak burada 3 tane pırpır yapacağız. İşlem bu kadar. 1, 2, düzeltiyorum ve 3. Kalan kısımları da süslemeleri de tamamlayıp son haliyle ve fiyat bilgisiyle geleceğim. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde modelimi bitirdim. Bakın gerçekten de çok çok tatlı, çok güzel bir model oldu. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Hemen sizlere fiyat bilgisi vereyim. Bunu ortalama 55-60 TL'den yapıp yaptırabilirsiniz. Bu benim nacizane fikrim. Sizler dilediğiniz fiyatlarda yapıp yaptırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Denemek isteyen arkadaşlarıma da kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.